Gelirken arka mahallede düştüm de yerlere bir of demedim. Kurşunlara gelirken arka mahallede düştüm de yerlere bir of demedim. Başıma neler geldi sana diyemedim. Beni kaç kere dövdüler, adını söylemedim. Başıma neler geldi sana diyemedim. Beni kaç kere vurdular, adını söylemedim. Of, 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 yıkılsın evin. Ağladım, gözyaşlarım döndü denize. Yine de bu yangını söndüremedim. Bağıra bağıra yazdım seni içime. Bir kez olsun yüzünü güldüremedim. Bağıra bağıra yazdım seni içime. Bir kez olsun yüzünü güldüremedim. Başıma neler geldi sana diyemedim. Beni kaç kere dövdüler, adını söylemedim. Başıma neler geldi sana diyemedim. Beni kaç kere vurdular, adını söylemedim. Of, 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 yıkılsın evin.